Şurada bir araba var. Arabayı görüyorsunuz değil mi? Allah'ınızı, Kur'an'ınızı seversiniz. Şu arabanın kasa kondisyonuna bir bakın. Şu arabanın kasa kondisyonunu görüyorsunuz mu dayı? Pazarda gezdik, dolaştık haberler. İnancınız olsun, daha yeni canlı yayına baktık. Canlı yayın dondu. Onu kapattık ya. Pazarda kasa kondisyon olarak görmüş olduğum en temiz Vectra diyebilirim yani. Bak bir de şöyle arkadan bakın. Yan çizgilerini yeni görüyor musunuz? Kırmızı çizgilerini. Hepsi duruyor bak. Benim bir tane Vectra A videom var. GT video. Ama maalesef yani çok eski de bulabilir misiniz bilmiyorum. O zamanlar takipçim 10 muydu, 20 miydi? Yani 10 bin miydi, 20 bin miydi bilmiyorum ama bir videom vardı yani. Bir de şöyle temiz kondisyonla bir GT bulmuşken anlatmak istedim. Görüyor musunuz göbeller arabayı? Kırmızı şeritleri tam. GT jantı da tam. Tam bir makineymiş. Ama tabi görmüş olduğum kadarıyla yanından geçerken araba Ecotec ama sunroof var. Şey de var, hava yastığı da var. Sadece size bir şey göstereceğim. Bak şimdi ilk başta bagajını bir gösterdiğim arabanın içini bir görün, kafayı bozacaksınız bak şimdi. Bak şimdi bak. Şu arabanın arkadaşlar bagajı Vectra GT'de anlatayım. Şimdi Vectra A kasalarda göberler. GL'si var. GLS'si var. GT'si var. 115 beygirliği var. 136'lığı var. 156'lığı var. Hepsine teker teker girip çıkmak lazım. Ama şunu söyleyeyim ondan sonra. Her Opel videomda, her eski Opel videomda söylediğim gibi Opel'e binmek bir gurmelik ister. İlk arabanız Opel alacaksanız muhtemelen kafayı yiyebilirsiniz yani sanayiye düşmekten. Çünkü muhtemelen bakımsız bir Opel alacağınız. O yüzden mahvolabilirsiniz. Ama böyle bir iki kere Opel'e binen, alıp satan adamlardan Opel aldığınız zaman böyle bakımlı, orijinal GM parçalarıyla yapılmış Opel'in tadına doyum olmaz o zaman. Yere yapışır gider. Şu arkada gamberler var ya, gamberler. Aynı Mercedes gibi gamberini açar, yola yapışır gider. Tabi bunların 156'lıkları, 136'lıkları normal. Camı zafesi, Ecotec. Daima daha ilk canlı yayın sorduk. Araba ne dedik? Araba dedi Vectra GT dedi. Komple boyalı dedi. Ama boyayan adam da iyi boyamış. Şimdi diyeceksiniz ki bu jant kapağı mı diyecek. Aranızda bilmeyenler vardır. Bilmeyenler anlasın diye anlatıyorum arkadaşlar. Bu GT jantı şu an parayla verseniz bulamazsınız. Orijinalinden. Sahibinden Com'da ya da Letgo'da ya da sağda solda muhtemelen satlık yoktur yani. İçini gösterdiğim.
Transporter çekeceğimdir. Daha şunu şuraya koyun be. Şu arkadaşlar, benim bu arabada şu an en çok vurulduğum şey arabanın içi oldu. Bu araba 1995 mi 6 mı dayı? Ecotec ise 96'ymış uşak. 96 yılında üretilmiş bir arabanın iç kondisyonunun böyle kalabilmesi beni var ya gerçek manasıyla çok mutlu etti. Bakar mısınız abi? Kadife koltuk. Orijinalinden GT koltuğu. Bak gördün mü? Buralar kadife gelir. Buralarda şöyle kumaş kaplama gelir. Aynı zamanda kardeşim bir Alman klasiği olan bagaj ulaşım var. Tabi arabada LPG var. Opel LPG sevmez kardeşim. Kim ne derse desin. Eski Opel, özellikle ve özellikle eski Opel LPG'yi gördüğü zaman aynı cin tutmuş gibi olur dayı. Titrer durur. O yüzden eski Opel aracınız varsa orijinal LPG taktırmanızı önermem. İkinci şeyi söyleyeyim. Hep şu kapının yüzüne bakar mısınız göberler? Bak hala. Böyle bir şey olabilir mi lan? Hiç sigara yanı, mıkara yanı bir tane de olmaz mı la bir arabada? Hiçbir şey yok. Yine söylüyorum. Her zaman söylemeye de devam edeceğim. Opel baba arabasıdır. Binmeyi bilene. Eğer binmeyi bilmeyen adama ise tamamıyla ve tamamıyla bir karabasan gibi basar yani. Arabayı alırsınız 200.000 TL'ye, 250.000 TL'ye Vectra A'yı, Vectra C'yi, bir bu kadar daha para harcarsınız arabaya. O yüzden çok inceleyip sık dokumanız lazım. Ama yine söylüyorum, bu arabanın verdiği tadı, hazzı hiçbir arabadan alamazsınız. En azından bu paralara alıp alabileceğiniz arabalardan, tabii yoksa alırsınız, paranız çoksa parayı bastırırsınız, alırsınız. Şu da arabanın arkadan ön tarafın görüntüsü. Söyleyeceğim dur motorun neyini. Şimdi göberler, bu arabada 2.0 motorda GT paket var, tamam mı? GT pakete girdiğiniz zaman 1 93 yılında ve 94 yılında 156 beygirlik bir kırmızı motor vardır. Kırmızı motor, Dodge motor. O motoru aldığınız zaman ömrü hayatınızda o paralardan bahsediyorum. O paralara ömrü hayatınızda binip bilebileceğiniz en keyifli arabaya binersiniz. Ama ve lakin 93, 94, 95 yılında Ecotec, yani Opel'in kendi motoruna geçer. O da kaç beygirdir? 136 beygir. Ecotec motor 186 tork muydu? Yanlış bilmiyorsam uşak. 186 tork, 0-100 hızlanması 9.5 saniye bu arabanın. Bu Ecotec. 156 beygirlik arabanın 0-100 hızlanması hiçbir kaynakta bulamazsınız. 8.6 saniye. Bak ta 93 yılında la 93-94 yılında adamlar 8.6'lık araba yapmışlar.
Ama ve lakin şunu dikkat edin. Diyesin ben Opel alınır mı? Vectra GT alınır mı alınmaz mı? Vectra GT'de benim en çok sevdiğim 93'te kemik direksiyon gelir. Hava yastığı gelmez. Sunroof gelebilir. 94'te hem hava yastığı gelebilir hem sunroof gelebilir. Altın kombinasyon oranı nedir? 1994 yılının ikinci yarısı. Sunroof, airbag, Dodge kırmızı motor. Altın kombinasyon budur. Ondan sonraki altın kombinasyonsa 136'lık Ecotec hava yastığı sunroof kombinasyondur. Bunu kesinlikle ve kesinlikle bulmanız lazım. Yol bilgisayarı adamlar bak da o zamandan bu arabaya koymuşlar. Bu arabanın yılları göbeler 92, 93, 94. Bu arabalar binici için yapılmış. Yani vatandaş için yapılmış. Zamanın harbi söylüyorum ilerisinde bir arabaydı yani. Özellikle ve özellikle ön koltuklarındaki yanal destekler GT paketlerde beni benden alır. Bak şimdi. Akkordu çekeceğim. Şu akkortu mu diyorum? Ona bakacağım. Dur. Passat'ı mı? Ona bakacağım bak. O akkorda bakacağım. Bir de size akort alma yer rehberi yapayım. Şimdi arabanın uşak şunlar koltuğu. Bak koltuğunu görüyor musunuz? Böyle bir koltuk olabilir mi lan? Yanal desteklerine bak. Ya bu acaba tamir mi görmüş bu koltukları? Yoksa bu koltukları orijinalinde nasıl böyle kalmış bu arabanın koltuğu ya? Bu araba kaç bindeki kardeşim? Bazı kriterlerden dolayı canlı yayınınız rahatsız edebileceğinden dolayı diyor kilitlendi diyor. Nedeni topluluk kurallarını ihlal ediliyor. Neden ne oğlum? Neden ne? Topluluk kurallarını bahsi geçen içeriği içermiyor. Evet abi. Neyden yemişsin? Bekleyin abi. Nedeni topluluk kurallarını ihlal ediyor. Tamam, neden ne abi? Ceza şu tarihte verildi. Topluluk kurallarını niye ihlal ettiğimi söylesene. Ey Opel TikTok. Neyse şu arabayı anlatak sonra bir canlı yayın daha açık. Bu arabanın koltuklarına göberler hiç güç kıymet yetmeyecek koltuklardır. Ama bence bu arabanın koltukları tamir görmüştür. Yoksa kalmaz. Özellikle şoför tarafındaki şu şişkin yer %100 çökük olur. 10 arabaya bakın, 9,5 tanesinin sol tarafı çöküktür yani. Yırtıktır. Bu arabayı kaplayan adam kimse iyi kaplamış. Ya da eğer böyle kaldıysa da helal olsun. Vallahi billahi bak hala. Gördünüz mü koltukları? Flash S'ler vardır. Flash S biliyor musunuz mu? Renault Flash S. Renault Flash değil de Flash S 1.7. Flash S'lerin koltukları da aynı yine bu şekildedir. Onların koltuklarında hiç güç kıymet yetmez yani. Bu arabaya bakımı dört camın otomatiği burada kardeşim. Çocuk kilidi burada. İnşallah canlı yayın indirebilirim. İnşallah. İhlal yedi bazen inmiyor ya. Kliması burada kardeşim. Muhtemelen çalışıyordu. Kilitli torpidosu var. Şu da iç altları falan hep kaplı bak şöyle gördüğünüz gibi.
İbresi kaç? 240. Şimdi diyeceğiniz ki dayı bu 240'ın sonunu görür mü diyeceğiniz. 156'lı ile 240'ın sonunu değil, ibreyi şöyle bir daha daha döndürebilirsiniz. 136'lık kadar bunu osurtturabilirsiniz. Madem ilerledik artık böyle konuşalım. Dur, yapacak bir şey yok. 136'lık kadar bunun ibrenin sonunu osurtturabilirsiniz yani. Haberiniz olsun. Yine söylüyorum. Opel aldığınız zaman parçalarını kesinlikle ve kesinlikle GM'ye takmanız lazım. Özellikle GT paketlerde GM'den hariç yan sanayi parça taktığınız zaman Opel o parçayı tükürür. Kesinlikle kabul etmez. Bünyesi kabul etmez yani. Biliyor musun? Keyifli araba, güzel araba, mükemmel bir araba. Alacak arkadaşlara tavsiye ederim. Temizi kaldı mı dayı diyeceksin. Yani bilemiyorum. Bu araba temize benziyor en azından. İçinde mi hanım motorunu bilemem. Çok temiz de kalmadı açık konuşmak gerekirse. Özellikle 156'lıkların hiç kalmadı. Hemen bakalım fiyatı ne kadarmış. 136'lık Ecotec bu göbeller. 136 beygir 0 109.5 saniye. Mal bu. Evet. Daha şurayı bir örtsek sana zahmet olmaz mı? Anam kırmızı Toros'a bak la dayı. Bir de şuna bakak dur. Hemen bakalım kaç paraymış. İhlal edik haberler de. İhlal geri mi gitti la? İhlal gitti mi la? İhlal gözüküyor mu? Yok. Şu andaki canlı yayın. Canlı yayın kriterlerin kısıtlıdır. Peki. Dur onu söyleyeceğim bekle. Opel 1996 GT, sunroof, klima, ABS. Opsiyonlar tam. 347 binde 250 binden aşağısını bulamazsınız. Bakabilirsiniz. Airbag. Yol bilgisayarı da var aynı zamanda. Çalışıyor değil mi lan yol bilgisayarı?
Klima da çalışıyor.
Tamam.
Elektrikli ayna her şey.
Elektrik ayağı da çalışıyor. Hepsi çalışıyor değil mi?
Her şey çalışıyor. Çalışmayan
350 binde emsalsiz temizlikte yol bilgisayarı elek ayna. Dayı bunun koltuklarını sen mi yaptırdın yoksa?
Aldım da böyleydi.
Aldığından böyleydi. Bu tamir görmüştür. Böyle kalması imkansız ya.
Kırıkkale işi abi. Bu tamir toplaması hep Kırıkkale işi abi. Temiz.
Kırıkkale işi mi? Kırıkkale'de bunu yapıyorlar mı böyle? Yok ya. Ustası var ya Kırıkkale'de.
Boya işini falan Kırıkkale'de çok.
O yani en güzeli 46 yapılır abi.
Kırıkkale'de.
Kaç paraya vereceksin dayı bu arabayı?
330'a bırakacağım.
Kaç?
330.
330 diyor. 330 diyor uşak, 330. Nasıl 330?
Türkiye'de bulamazsınız. Nadir.
Dayı seni Abdurrah'a benzettiler ha.
4 kışlık lastiği de sıfır. Bunu da vereceğiz.
330.
3-4 tane diyor kışlık lastiğini vereceğim diyor. Nasıl göbeler araba? Opel var ya Opel. Opel'e sanayi dostu derler. Evet derler. Doğru paylar var mı? Var. Evet olabilir. Doğruluk payları var mı? Var. Olabilir. Sanayi dostu olabilir mi? Olabilir. Ustaların en sevdiği araba mıdır? En sevdiği arabadır. Özellikle eski Opel'lerle Opel grubu bakan ya da başka grup bakan ustaların yanına gittiğiniz zaman adamlar dükkanı arabayı almayabilir. Çünkü biliyorlar ki bu arabanın içinden geçemeyecekler. Evet, usta bulamayabilirsiniz. Bir şey demiyorum. Ama şunu söyleyeyim size uşak. Gerçek manasıyla 250 ile 350 arasına bu konforu ve bu keyfi alabileceğiniz başka hiçbir araba yok. Ya nazına katlanacağınız, bu arabayı alacağınız ya da bok atmaktan vazgeçeceğiniz yani. Çözüm bu. He, çözüm bu. Evet. Bütün parçalar da GM diyor uşak bak. Abim bilinçli bir kullanıcı herhalde. Bütün parçalar da diyor GM diyor. Renault Laguna mı? Renault Laguna bunun çeyreğe yetmez dayı benim gözümde. Şahsıma konuşuyorum. Benim için Vectra A'nın yeri özellikle GT pakette her zaman farklıdır yani. Çünkü bu arabayla yola giden adam ne demek istediğimi anlıyordur yani. Otobana çıkıp da yola giden adam yola oturuşundan, viraj alışından ne demek istediğimi anlıyordur. Bunlarda bağımsız süspansiyon var. Bunlar tam bir konfor abidesi. Evet. İçini gösterdik. Kalin yeter. Canlı yayın göbeller ban yedi. Kapa diyorum. 10 saniye sonra bir daha açıyorum. Kısıtlama var çünkü.